Herkese merhaba. Bizimle Misin podcast'imize hoş geldiniz. Ben Julia.
Ben Ezgi.
Bugün yetişkinliğe adım atmanın bizdeki halini ve bunun hakkında düşüncelerimizi anlatacağız.
Evet, bu hafta sadece sorumluluklar anlamında değil de içsel olarak ve hayata karşı bakış açılarımız üzerinde konuşacağız. Küçüklükten bu zamana gelirken herhangi bir olay karşısında ne gibi değişiklikler yaşadık?
Evet.
Ben böyle merak ettiğim, hani güzel aklıma gelen bir şey vardı. Onunla başlamak istiyorum. Düşüncelerimizde ne gibi değişiklikler oldu? Tabii ki bunun bize dışa vurumu olarak da hareketlerimiz ve aldığımız aksiyonlar da farklılık gösteriyor. Bununla ilgili biraz konuşacağız. Düşüncelerine bakınca nasıl bir farklılık oldu sen de büyürken? Yani eskiden olaylara bakışınla şimdi mesela aynı olay karşına gelse nasıl bir tepki verirsin?
Ya aslında ben çocukluğumdan beri bir hayalperest bir insanım. Yani her seferinde hayal eden bir insandım. Gerçek hayatımıza vurduğu zaman yani bazen insanlar şey oluyor işte küçükken böyle çok düşünceliydim de şimdi zamanla ilerlediği zaman insan işte köreliyor ya da insan işte yontulanıyor. O anlayışı gerçekten öyleymiş. Ben küçükken çok hassastım, yani her şeye hassastım.
Hı hı.
İnsanlar kırılmasın, işte kimse üzülmesin, herkese yardım etme peşindeydim. Hala o özelliği taşıyorum ama büyüdüğüm zaman yani bu yaşıma geldiğim zaman şey oluyor. Yani yahu ben o çocuğa yardım ettim ya da o kıza yardım ettim ama karşılığını bir şey almadım ben bunun. Yani karşılıksız dedim yani hep verdim, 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 verdim ama hiçbir zaman onun karşılığını alamadım.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
Yani aslında bunu yapmam doğru mu yanlış mı onu bu yaşlarda anlamaya başladım.
Yani kendini sorgulama gibi bir duruma daha yeni girebiliyorsun büyüdüğün için.
Küçükken hiç öyle yapmıyordum. Heh. Aynen. Aynen yani sorgulabiliyorsun.
Hı hı.
Aynen öyle. Sorguluyorsun, diyorsun ki yani şimdi bu şey aslında hem karakter yani hem manevi olarak hem de maddi olarak. Eskiden paranın birimini bilmiyordun. Ve yani para kazanmanın ne olduğunu da bilmiyordun. Onun için ben o düşünceyi, para kazanmak çok kolay. Bir iş yaparsın, bir ürün satarsın, hemen zengin olursun mantığını düşünürdüm. Hep böyle bir şey vardı, fikrim vardı. Ben her şeyi üretirim. Ben yaratıcı bir kızım falan böyle hayal ederdim. Hep full hayal içindeydim. Hep hayal bulutun içindeydim.
Hayallerine kolay ulaşacağını zannediyordun.
Aynen.
Hı hı.
Her şeyi yani hayal bulutun içinde yaşıyordum. Ta ki geçen seneye kadar. Çünkü 2019 yılında ben mezun oldum üniversitede. Tamamen öğrencilik hayatım sona erdi ve bir anda bana bir sorumluluk geldi. Yani sorumluluk dediğim şu.
Artık senin kaçışın yok. Ya çalışacaksın ya çalışacaksın.
Hı hı.
Yani başka bir alternatifin yok. Yani bir girişim yapsan bile yine çalışacaksın. Yüksek için yapmak istiyorsan yine çalışacaksın. Ama öğrencilik hayatı çok rahat.
Hı hı.
Yani belli bir süre boyunca ailem bakıyor. Beni hala ailem bakıyor. Yani ben yine işte çalışsam yine bir maddi olarak bir kazancım oluyor ama yani o maddi kazanç bana yetmiyor ne yazık ki. O durumun, o hayat koşullarından dolayı hala ben babamdan geçiniyorum ama yine daha farkındayım. Yani geçinmenin ne kadar zor olduğunu şimdi anlamaya başlıyorsun.
Hı hı.
Çünkü kazanmaya başlıyorsun ve para bir anda, kazanan para bir anda elinden gidince ya para nereye gitti diyorsun. Ama eskiden öyle bir düşünce yok.
Evet. Yani özellikle şey oluyor, kendin için bir şeyler yapmak zorunda kaldığını fark ediyorsun.
Öğrenciyken söyle.
Hani önceden okuldayken çalıştığında işte güzel not alırsam ailem de mutlu olur bir yandan diye düşünüyorsun.
Aynen öyle.
Hani gururlanırlar, işte kendin de aynı zamanda kendinle gurur duyarsın.
Evet.
Ama işin içine para kısmı girdiğinde, kazanmak zorunda olduğunu fark ettiğinde çark tamamen dönmeye başlıyor senin için.
Aynen, aynen öyle. Mesela yani öğrenciyken tamam üniversitedeyken ben çalıştım ettim ama eninde sonunda ben okula gideceğim ve işte derslerimi vereceğim ve işte dediğin gibi not alıp köşeme oturacağım. Ama şimdi esas amacım okulu bitirmekti.
Esas amacın o çünkü.
Ama şu an esas amacım o değil ki.
Hı hı.
Benim esas amacım hayatta kalabilmek. Bir yetişkin olarak yani 26 yaşında bir kızım yetişkinliğe daha yeni adım atmaya başladım. Belki çok geç kaldım. Daha önce de atmış da olabilirim ama ben biraz daha kabuğuna geç açılan insanlardan bir tanesiyim.
Hı.
Ve orada mesela yani olgunluğum var. Ya hayatla bazı zorluklar karşılaştım, onlarla mücadele ettim ama yani ailevi mesele olsun, kendimde olsun ama maddiyat olarak daha yeni kabuğundan çıkan bir insanım ve gerçek dünyaya daha yeni kabuğundan çıkmış bir insanım iş hayatı bakışı açısından.
Hı hı.
Onun için yani gerçekten biraz uzattım soruyu ama cevabı.
Yo, çok güzel anlattın bence.
Ha, teşekkür ederim. Yani düşüncelerim değişti kısacası. Ya ben eskiden her şeyi yaparım, ben üstadım falan filan böyle bir hayal ederken şimdi tutunduğum işi en iyisini yapmaya çalışmak.
<chuckles>
Yani ya da bir işi yaptım, becerebileceğim bir işi. Mesela işte şu anda işte video düzenleme, video çekim yapmak. İşte onların daha daha nasıl iyi olabilirim ki bu bana kazanç getirsin, bu benim geleceğimi nasıl düzeltebilirim gibi bir şeyi de düşünmeye başladım. Yani yap şap maymun iştahlık yapmıyorum yani. Ay ben bunu kursa da giderim, şu kursa giderim, bunu da yaparım, şunu da yaparım değil. Çünkü artık yaşın geçiyor ve ilerliyorsun. Onun için bir şeye tutunmak ve onun en iyisini yapmak düşüncesindeyim şu anda. Yani arasındaki fark o.
Hı hı.
Maymun iştahlıktan aslında şimdi Her hedefini belirlemeye doğru kaydım diyebilirim kısacası.
Farkındasın.
Evet.
Olmak istediğin şeyin farkındasın.
<chuckles>
Yani şöyle söyleyeceğim. Senin düşüncen hani belki de biraz da yaş geçiyor bir şeyler yapmam üzerine kurulu.
Evet, aynen öyle.
Ama bu herkes için böyle olmayabilir. Olmak zorunda da değil. Hani bu senin yaşantın.
Elbette, tabii canım.
Diğeri bir başkasının yaşantısı. Ama sen neyin olması gerektiğini kendin için güzel belirlemişsin. Ve onun için çalışıyorsun.
Aynen, onun için çalışmaya çalışıyorum.
O yüzden bence yani çok olgunca bir cevap verdin buna.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Hani böyle detaylı ve güzel söyledin. Zihin açıcı bir cevap verdin bence. Çünkü hani belli bir yaşa kadar gelip hala ne istediğinin, ne yapması gerektiğinin farkında olmayan çok insan var.
Sağ olasın. <chuckles>
O yüzden bence çok çok güzel açıkladın bunu.
Evet. Senin için peki ne değişti bu hayatın, yani yetişkinlikten ve çocukluktaki şeyin, durumun?
<chuckles> Ben de şöyle oldu. Mesela ben öğrenciyken çalışmaya başlamıştım. Üniversite birinci sınıfta.
Çok güzel.
Böyle staj şeklinde, öğrenci stajı diye geçiyor zaten. Yine bir para kazanıyordum. Ve o zaman ilk başta şey düşünmedim. Normalde işte üniversitede bizde hukuk fakültesinde son sene çalışılır ve stajda çalışılır. Sonra da işte ofise zaten ya birisinin yanına girersin ya kendin ofis açarsın.
Hı hı.
Ben nasıl bir şey geldiyse, heves ve istek geldiyse birinci sınıftan çalışmaya başladım.
<chuckles> Helal olsun.
<clears throat> Ve yazın değil, yani normalde çalışanlar da tabii ki vardı. Çok dediğim gibi sık olmasa da onlar da ama yaz stajı olarak çalışıyorlar. Birinci sınıfın yazında, ikinci sınıfın yazında. Ben ama okulla beraber çalışmaya başladım. Hem böyle değişiklik oluyordu benim için. Çünkü okulum da Taksim'deydi. Çalıştığım yerde Gümüşsuyu'ndaydı. Böyle çok çok yakındı. Yani yürüme mesafesiydi.
Ne güzel.
Dersten çıkınca oraya gidiyordum. Ders saatlerime göre ayarlayabiliyorduk. Sonrasında oradan gerçekten hani keyif aldım, güzel arkadaşlıklar edindim. Hala görüştüğüm, konuştuğum insanlar var orada çalıştığım yerden ve güzel adımlar atmayı sağlıyor sana gelecekteki bakış açınla ve ben hani o zamanlarda mesleğime karşı çok idealistim.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle çok kesin kurallarım vardı. Şöyle şöyle olursa böyle böyle olacak ki yine de var belli başlı kurallarım.
<chuckles>
Ama bunu hayattaki yetişme kısmıma, yani kendimi yetiştirme kısmına baktığımda biraz değiştirdiğimi ve törpülediğimi fark ediyorum. Ki olması gereken de benim açımdan konuşursam bu şekilde olması iyi oldu. Aksi takdirde nasıl olurdu onu düşünmüyorum şu an. Çünkü bu şekilde bir yola girmek benim için hem daha kolay hem daha rahat bir şeye dönüştü.
Evet.
Daha sonra ikinci sınıfta da aynı şekilde çalıştım. Üçte de çalıştım. Hatta şöyle bir şey oldu. İkinci sınıfta çalıştığım, kazandığım paralarla tabii ki tüm her şeyi ben karşılamış olmadım ama çok büyük bir kısmını kendim karşılayarak Interrail yaptım bir ay boyunca.
Evet, doğru.
Yurt dışında.
Onu söylemiştin bana ya. Çok güzel bir şey yapmışsın gerçekten.
Aynen. Ve hani şeydi böyle amacım parayı toplayıp onu kendim için bir şeye dönüştürebilmek ve Hani, hayatımın sonuna kadar her baktığımda, her hatırladığımda kendimle gurur duyabileceğim bir şey yapmaktı ve kesinlikle yani, inanılmaz güzel şeyler öğrendim.
Aynen. Harika bir tecrübe yaşamışsındır muhakkak.
İnanılmaz güzel anılar biriktirdim, fotoğraflar, bir sürü değişik şeyle karşılaştım. Hayatımda daha önce yaşamadığım değişik tecrübeler gördüm en azından. O yüzden, hani, böyle, insanı gerçekten bir noktada olgunlaştırıyor tek başına bir şey yapabiliyor olduğunun hissi.
Hı hı.
Daha sonra 3. sınıfta da çalıştım yine aynı şekilde. Bu sefer farklı bir yerde tabii çalışıyordum. Ama 4. sınıfta çalışmamaya karar verdim. Çünkü bir yandan da felsefe lisansı okuyordum. 2 üniversite aynı anda, bir de iş yeri kaldırabileceğim gibi bir şey olmamaya başladı.
Aynen.
O yüzden son sene dedim ki çalışmayayım. Ben nasılsa bir sene sonra stajıma başlayacağım. Ondan sonra da zaten komple çalışmaya devam edeceğim. O yüzden bir sene ara verdim.
Evet, doğru.
Sonra staj ve işte devamı zaten bilinen hikâye. Ama bende şöyle bir değişiklik oldu mesela.
Hı.
O zamanlar dedim ya böyle çok belli başlı kendime ait kurallarım varken şimdi daha farklı bakıyorum olaylara. Biraz daha hayata bakış açımla verdiğim kararların çok sivri, çok harika, mükemmel olmaması, olamayabileceğini daha doğrusu fark ettim diyebilirim.
Evet.
Yani hep hani şey yapıyoruz ya, yapmam gerekenin en iyisini yapmak zorundayım. Kendimize bir zorunluluk getiriyoruz. Yapmalıyım, etmeliyim, başarmalıyım. Orada işte zaten sırtımızdaki yük oluyor 10 kat daha fazla.
Evet.
Belki kişisine göre 100 kat daha fazla. Ondan sonra zaten sağlık problemleri, stres problemleri. Ben ama hayatımın hiçbir döneminde, özellikle son yıllara kadar bunu kesin söyleyebilirim, stresli bir insan olarak kendimi görmedim. Yani hep böyle çok relax, çok sakin, aman her şey hallolur ya, bir şekilde hallederiz ama bu şeyle karıştırılmasın, sorumluluk bilinci dışında bir şey.
Ne güzel.
Yani sorumluluklarımın her zaman farkındaydım. Her zaman yapmam gereken şeyleri zamanında ve hatta bazı zamanlarda öncesinde halledip teslim ederdim ama günün sonunda karşılaştığım bir problem karşısında hemen böyle çok telaşa kapılıp ah ne olacak şimdi, nasıl yapacağım falan diye değil de çözüm bulmak için sorunun çözümüne odaklanmaya zamanımı ayırırdım. Ama son birkaç yılda böyle özellikle kendi ofisimizi açtıktan sonra daha o sorumluluklar artıp her şey artık tamamen senin sırtına kalmaya başladığında biraz böyle o stres altında çabalayamadığımı fark ettim.
<chuckles> Evet.
Yani çok bocalamaya başladım, stresle baş edememeye başladım. Nasıl mücadele edeceğimi bilemedim. Böyle doğal olarak böyle bir şey yaşıyorsun. Çünkü bu da işte o büyümenin adımlarından bir tanesi.
Aynen, aynen. Çok ağır bir yük alıyorsun çünkü kendinde.
Mesleki sorumluluğun dışında gerçekten çok kısa, yani çok küçük şeyler olarak kalıyor.
Küçük şeye.
Çünkü yaptığın işin mesleki sorumluluğu o kadar yüksek ki yani en ufak bir hatanda çok ciddi, hani kariyerinin sonuna kadar seni takip edecek sonuçlarla karşılaşabiliyorsun.
Hı. Elbette. Evet.
O yüzden o tarz hataları yapmamak için çok stres oluyoruz. Yani Bu sadece bana özgü bir şey değil tabii ki, beni dinleyen hani meslektaşım varsa ya da yakın benzer mesleklerde olan varsa bilir.
Tabii canım, onu diyecektim.
Hani normal bir işte olduğu gibi yapayım, sonunda bir şekilde hallederim gibi bir ucu olmayan bir meslek maalesef.
Olmuyor tabii.
Hani sağlıkta da bu böyle, insan hayatı da aynı şekilde.
Evet.
Hani ben bir şeyi yapayım, bir şekilde hallederim diye bir şey söz konusu değil. Çünkü elindeki insan, hani bir hayat daha çok daha tabii ki farklı bizim yaptığımızda.
Olmuyor tabii.
O yüzden hani ikisini de kıyaslamıyorum ama gerçekten hani sorumluluk olarak çok insanı değiştiren, farklı bakış açısıyla olaylara bakmanı gerektiren şeyler. Gerçekten böyle şey düşününce bile şu an hani yaşadıklarım böyle aklıma geliyor hani bu sorunun cevabını verirken. O yüzden tek böyle kısa birkaç cümleye indirgemek istemedim. Gerçekten
Evet, çok çok geniş bir konu çünkü. Yetişkinlik çok geniş bir konu.
çok geniş. Kesinlikle ve özellikle kendin için senin de söylediğin gibi kararları kendin almaya başladığında zaten olay tamamen değişiyor. Yani önceki hayatında bir karar alırken hani bundan etkilenecek kişiler senin dışında ailen aynı zamanda.
Aynen. Etrafındaki arkadaşların.
Aynen, arkadaşların etrafında ama şu anda ilk etkilenecek kişi sensin. Yani aile daha sonra geliyor artık ve çünkü o sorunlarla birebir sen karşılaşıyorsun.
Evet, o çok önemli ya. Aynen.
Hani senin için o sorunu orada çözmeye gelecek annen, baban, hani veli toplantısında senin arkanı kurtaracak aynen birisi yok artık.
Gibi değil. Aynen.
Sen kendi kendinden sorumlusun ve kendinin velisi oluyorsun bir noktada her türlü, hani bu şekilde söylersen.
Evet, yani velin çağırsın olayı yok artık yani. Velin gelsin olayı yok artık yani.
Aynen. Sen çıkıyorsun karşıya. Her ne olursa, her sorun veya işte kimse karşında olursa kendin çıkıyorsun o sorunun karşısına ve bu gerçekten insanı çok afallatabilir de çok hani sağlam bir şekilde dimdik ayaklarını yere bastırabilir de.
Heh,
Bu yine dediğim gibi kişiden kişiye göre değişir. Hepimiz farklıyız.
tabii.
Hepimiz kendi özümüzde farklı hayat tarzlarına, yaşam stillerine sahip olduğumuz için hepsini anlayışla karşılayabilirim o yüzden. Bu da benim hani olayları ele alış tarzımdı. Ha ne oldu?
Hı hı.
Ben biraz daha o baktığım işte işin başında düşündüğüm şeyleri daha farklı düşünmeye ve daha farklı şekilde işleri ele almaya çalışmaya başladım.
Hı hı.
Yani iş konusu dışında bu biraz daha hani kendimle ilgili vereceğim kararlar için geçerli. Yapacağım kolay bir iş için geçerli. Hani mesleki anlamda söylemeyeceğim.
Evet.
Mükemmel yapmak zorunda değilim yani. Ya en basitinden ev temizliği olsun. Eskiden hani böyle takık olarak yükseleni de Başak Burcu olan birisi olarak her şeyin böyle sıralı, düzenli, derli toplu olması için çok böyle çabalardım.
<chuckles>
Bir noktada hani bana getirisinin ne olduğunu sorguladım. Yani bu kadar yapıyorsun, ediyorsun bir şeyi. Verdiğim hani ev temizlemek basit bir örnek. Yani birçok şey için geçerli aynı şey. Bu kadar hani çabalıyorsun. Sonunda sen ne yapıyorsun? Yani sana getirisi ne oluyor bunun diye sorguladım.
Evet.
Karşılığında aldığım cevapla yaptığım şey çok fazla daha üst geliyorsa eğer birazcık onu azalttım. Yani bu çünkü günün sonunda kendi ruh sağlığını da etkiliyor insan.
Evet. Çocukken her şeyi mükemmel yapmaya çalışıyorsun. Ama çocukken işte yapıyorsun güzel, yani her şeyin iyi olmasını istiyorsun, güzel olmasını istiyorsun. Çünkü senin altında kalan bir sorumluluğun yok. İşte etrafındaki insanları mutlu etmeye çalışıyorsun. Yani annem baban için ya da arkadaşların için. Ama dediğin gibi yani bir yetişkinliğe girdiğinizde her şeyi mükemmel yapmana gerek yok. Yapman gereken neyse onu yaparsın. Sonra dönüp bakarsın yani o iş olmuş mu olmuş, olmamış tekrar denersin. Ama illaki her şey dört dörtlük olmasını gerek yok. Yani şey demek istiyorum. Ya, bu iş için demiyorum. İş için elbette dört dörtlük olması gerekir ki sonucunu alasın. Yani sen hani avukat, ben avukat değilim ama yani sizden bildiğim için yani sen dört dörtlük çalışman lazım ki o dilekçeyi çok iyi çalışman lazım ki savunduğun zaman hı, öyle evet yani ha evet
Kesinlikle. Yo, bu her meslekte var aslında. Yani senin mesleğin için de aynısı. Hani bugün yaptığın çekimi tam mükemmel yapamayınca strese giriyorsun.
dedin ya hata olmuyor ya sizde.
Hata kabul etmiyor ne yazık ki.
Heh, onun için dedim.
Evet. Evet.
Yoksa yani elbette her meslek kutsaldır. Ama yani dediğin gibi doktorluk ve avukatlıkta yani siyah beyaz oluyor. Sizde gri olmadığı için ne yazık ki o mükemmeliyetçiliğe kayıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama o da ağır bir yük oluyor.
Evet, evet.
O derse avukat artı yetişkin olmak artı bu hayata tutunmak gerçekten işiniz çok zor. Yani ben hani duyuyorum ediyorum falan böyle yapıyorum.
<chuckles>
Ya nefes alın.
Aslına baktığında yani daha yeni fark ediyorum bunu son birkaç yıldır. Bence karakterleri bu işe müsait olan insanlar bu tarz mesleklerde tutunabiliyor.
Değil mi? Ben yapamazdım mesela.
Yani ya sadece o şekilde düşün. Yani uzun vadede yaptığın işten alacağın verim gerçekten düşük oluyor. Çünkü sen yaptığın işi çok benimseyerek yapamıyorsun bir noktada. Sadece günü kurtarmak için, işini harika yapmak için uğraşıyorsun. Ama insanların son yıllarda fikir değiştirip farklı mesleklere adım attığını çok duydum. Arkadaşlarımdan çok var ya da aynı mesleği yapmaya devam ederken yan farklı şeyler yapmaya başlayan arkadaşlarım var. Birçok şey duydum. Özellikle pandemi döneminde çok fazla dönüşüm yaşayan kişiler gördüm. Tanıdığım kişilerde de fark ediyorum. Gerçekten böyle farklı yönlere kendilerini kaçırıyorlar. Yani yapabilene gerçekten helal olsun demek lazım.
Evet, aynen öyle.
Çünkü zor kararlar bunlar.
O da zor bir şey. O da zor bir şey. Yani sonuçta yani ayaklarının üstünde durmaya çalışırken yani yeni bir yetişkinliğe kayarsak eğer yetişkinlikte yani bir anda mesleğin var.
Hı hı.
Yani arkadaşım ya avukatken bir anda başka iş yapıyorsa o da bir riske giriyor. Yani ben bundan nasıl gelir getirebilirim? Nasıl ben bunu ayakta tutabilirim ya da işte hayatımı devam ettirebilirim? Aslında bu da bir işte yetişkinliğe De en büyük sorun, yani en büyük kafamıza takılan şey bu.
Tabii.
Ben geleceğimi nasıl idare edebilirim mantığında.
İlk soru bu hatta. Yani başkaca bir şey çıkmıyor karşına.
Aynen.
Bir şekilde günü kurtarmak istiyorsun. Özellikle dediğim gibi pandemi koşulları, pandemi döneminde hani her tür mesleği etkiledi.
Ne yazık ki.
Bizi de çok etkiledi tabii ki. Ama insanlar bir noktada işte kendinden hep ödün vererek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bence insanlar, yani karşımızdaki kişileri de hayal kırıklığına uğratabiliriz. Bu gayet normal bir şey.
Hı hı.
Çünkü kendinden hep ödün verdiğinde, kendine karşı hep hayal kırıklıkları yaşadığında bunu ileride düzeltemiyorsun.
Evet.
Çünkü senin savaşın hep kendinle. Yani her zaman en fazla acımasızlığı kendimize yapıyoruz. Bir başarmaya çalışırken en ufak bir böyle düştüğümüzde söylenerek sen kötüsün, berbatsın, kendimizi yeri geldiğinde bu şekilde etiketleyerek aslında kendimizi çok büyük bir yükün altına soktuğumuzun farkında olmuyoruz ama bunu bu şekilde ben en azından hani bu şekilde düşünmeye çalışıyorum.
Aynen. <chuckles> Evet, ne yazık ki. <chuckles>
Başkaları da hayal kırıklığına uğrayabilir benim yaptığım veya yapamadığım bir şeyden dolayı ve bu gayet normal.
Doğru, doğru.
Bunun normal olduğunu kendime öğretmeye çalışıyorum. Bunu fark etmedikçe <chuckles> ya beraber öğreniyoruz çünkü bunu fark etmedikçe hep bir hayal kırıklığı oluyor ve dediğim gibi kendinle olan ilişkini düzeltmeden karşındakilere de iyi gelmiyorsun.
Bana da öğretir misin? <chuckles> Evet.
O yüzden mesela biz de yani bu podcast yayınından örnek verirsek her zaman belirlediğimiz gün ve saatte çekim yapamıyoruz ve bunu ikimiz de normal karşılıyoruz.
Aynen.
Hani yeri geliyor belki sen hayal kırıklığına uğruyorsun. Diyorsun ki ya ben bugün için çok hazırlanmıştım.
Hı hı.
Keşke bugün olsaydı ama neyse sağlık olsun. Nasılsa zamanımız var. Başka bir gün çekeriz. Ya da benim için aynı şekilde. Hani ben bugüne çok hazırlanmıştım ama dediğim gibi bu karşındakini hayal kırıklığına uğratabilme kapasitesi bu.
Aynen öyle.
Yani
Çünkü hayat koşullarına getirebilmiyorsun ki.
kesinlikle hani sen kendini çok zorlayıp illa benim istediğim o günde olsun diye bir şey yaparsan bu sefer sen kendini çok büyük bir yük veya sıkıntı altına sokacaksın. Bu da senin işte konuşurken düşüncelerinin dağılmasına belki sebep olacak ve biz verim alamayacağız ve bu dinleyiciye yansıyacak gibi gibi hani işte yine birbirini çok zincirleyen şeylere dönüşüyor.
Evet. Aynen. <chuckles>
O yüzden daha böyle kendime özellikle ılımlı yaklaşmaya çalışıyorum. Sorumluluk bilincini çok kaybetmeden farklı şeylere de kendi hayatımda yer açmaya çalışıyorum. Bu şekilde benim kendimle ilgili yapmaya çalıştıklarım.
<chuckles> Şey, aslında benim böyle konuşurken aslında aklıma bir şey soru geldi aslında. Biz bu kadar çok şey konuşuyoruz. Yani aslında hep bir sorumluluk ya da bir olumsuz, yani yetişkinliğin aslında ağırlığını anlatıyoruz ya da konu şey yapıyoruz, düşünüyoruz. Ama mesela ben yetişkinlikte bana ifade ettiği şey bence özgürlük. Yani maddi ve manevi dışında, yani maddi olduğun zaman ancak özgürleşebiliyorsun bir şekilde ama Ne demek istediğim şu, yani her şey sırf para değil ama yani özgürlüğümü ben hissedebiliyorum şu an yetişkinlikte.
Kesinlikle.
Yani bu yetişkinliğe adım attığımda ya da bu yoldayım. Rahatlıkla metroya binebiliyorum, rahatlıkla alışveriş yapabiliyorum. Kimsenin sorumluluğu, yani kimse benim illaki yanımda olması gerekmiyor. Yani arkadaşlarımla gece vakti çıkabiliyorum.
Hı hı.
Yani annem babama haber verip mesela ben bu akşam çıkıyorum, bu özgürlüğüne sahibim. Yaşım çünkü büyük.
Tabii.
İstediğim büyüklükte şey yapabiliyorum. Yani küçükken büyüklerin yaptıklarını ben yapabiliyorum şu anda. Yani araba kullanabilirim, sokağa çıkabilirim, yurt dışına çıkabilirim.
Tabii ki.
Kimsenin çatı altında olmadan ve rahatlıkla gezebilirim. Yani şu anda bile kalkıp yürüyebilirim yani sokak çıkma yasağı dışında yani.
Bence harika. Yani bu konunun aslında bu kısmına değinmemiş olmamız büyük bir hata bence. <chuckles> Şu an aklımıza geldi ama aslında biz işte konuyu ilk düşündüğümüzde daha böyle sorumluluklar ve sorumluluk dışındaki şeylere odaklandığımız için özgürlüğü ele almadık.
<chuckles> Özgürlük çok güzel bir şey bence. <chuckles>
Çünkü bu hani aslına baktığında bambaşka büyük bir konu. O yüzden hani çok böyle detaylı burada konuşabilir miyiz diye benim açıkçası aklıma gelmemişti ama gerçekten söylediğin gibi yetişkinliğe adım attığımız şeylerin en büyük kıstaslarından bir tanesi de özgürlüğe sahip olmak.
Aynen.
Çünkü bu saydıkların gerçekten çok büyük bir lüks aslında insanın hayatında. Hep hani küçükken özeniyorsun, herkes işte geç saatlerde bir yerlere gidip gelebiliyor ya da arkadaşlarıyla çıkıp gelebiliyor, her şey yapabiliyor.
Evet.
Ama sen o zamanlarda yapamıyorsun. Hani yatma saatlerimiz bile belliydi yani.
Belliydi, aynen öyle. <chuckles>
<chuckles> Oradan buraya baktığında o yüzden bence bu hani zaten başlı başına bambaşka en önemli konulardan bir tanesi. Hani bu konuda hemfikiriz.
Evet. Evet.
Burada sona atmamız bu konuyu hani önemsemediğimiz gibi bir algıya kapılmasın kimse.
<chuckles>
Bu gerçekten çok önemli bir şey ama dediğim gibi bizim hani konuya bakış açımızda buradan değil de daha farklı yönlerden girdik ama iyi ki de söyledim bence.
Yok yok.
Çünkü hani eksik kalırdı bahsetmeseydik bu kısmından.
Evet. Yani şey aslında biz niye ilk başta o konuyu konuştuk biliyor musun? Çünkü hep önümüzde olan bir şey olduğu için hep hayatın içinde o sıkıntıları, o sorumlulukları ya da nasıl desem yani o durumda olduğumuz için biz içimizi döktük aslında yetişkinliğe adım attığımızda onda.
Evet. Öyle oldu tabii ki.
Ama öbür tarafta özgürlüğü de tadıyoruz aynı zamanda. Yani tamam zorlukları var ama aynı zamanda bunun keyfini de özgür yaşayarak deneyimleşiyoruz. Onun için yani hem olumsuz yanını da anlattık hem de olumlu yanını da anlattık. Bence güzel bir karışım oldu bu bölümde.
Evet. Bence de güzel oldu.
<chuckles>
Zaten söyleyebileceğimiz her şeyi söyledik bu konuyla ilgili.
Aynen.
Benim ekleyebileceğim bir şey yok. Teşekkür ederim. Böyle güzel şeyleri bize samimiyetle açtığın için.
<chuckles> Ben de çok teşekkür ederim. Sen de kendi hayatındaki bu sorumluluk ya da yetişkinliği bana açtığın için çok teşekkür ederim.
Ne demek. O zaman sizlere de teşekkür ediyoruz bu haftaki bölümde bize eşlik ettiğiniz için.
<chuckles>
Sosyal medya hesaplarından bizi takip etmek isterseniz beni @ezgiyildirimo olarak bulabilirsiniz.
Beni de @kayercüce'den bulabilirsiniz.
Biz haftaya da burada olacağız.
Sen de bizimle misin? Sen de bizimle misin?